Evet, selamünaleyküm. Bu 6. videomuz olacak herhalde.
Sanırım öyle, evet, aleykümselam.
Toplamda 3 oyun ben kazandım. 2 oyun sen kazandın Mustafa.
Evet ya, bir eşitleşelim ya babacığım. Bir de ben bu oyunun resmini çizdim babacığım.
Evet. Öyle mi?
Videodan sonra sana böyle şey ya, resmen karakter kendini ölümüne getirdi ya, intihar etti.
<laughs> Ne yapıyorsun? Evet, dondurma mı bu?
Babacığım o şeyi çıkarıyor bak, kazık. Ya.
Ha. Ama portakal
Böyle kar kristali atıyor. Attığın yerde babacığım birden daha oluşuyor.
Oo.
Bak.
Evet.
Evet arkadaşlar. Nasıl ya? Dur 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 dur. Dur.
Sana geçmiş olsun diliyorum. Başarılı devam ediyorum. Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah. Ben şu düğmeden kırıyorum.
Sen kıramazsan biz kırarız. Evet evet, suya doğru suya doğru. Devam et devam et devam et. Suya doğru. Suya doğru suya doğru. <laughs> Yaklaşamıyorsun sanki yanıma. Evet evet evet, güzel güzel, böyle devam et.
<laughs> Sen böyle devam et.
Hayır, sen gideceksin suya.
<laughs>
Ben seni oklarla vuruyorum.
Yok artık ya. Hayır.
Vay be, hadi.
Hayır.
Allahu Ekber. Evet, suya düştün sonunda.
Hadi ya. Bir şey mi olur? 1 2.
Ya bu portal silahını da sevmiyorum ya.
Ve yine aynı oldu. Bu portal neredeyse gereksiz. Ha, bence gerek. <laughs> Evet, gereksiz.
Hiçbir şey yapmıyor ki, canını yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Babacım şöyle yapıyor. Portaldan geçince hem yine aynı. Bu sefer manyakça bir şey yapma Baltacık. Yani ilkinde çok manyakça bir şey yapmıştı.
Evet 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 evet.
Yürü yürü.
Evet. Ben ne kazanıyorum ya?
Bir şey mi olur Baltacık?
Kaç kaç? Aa 3. 3 olmuşum.
Nasıl?